Tokat'ın fethinin dokuz yüz ellinci yılı. Tarihi ve tabii ki gastronomisiyle de dikkat çeken Tokat'a gideceğiz. Şimdi Habertürk ekibinden Elif Yavuz orada bizi bekliyor. Bir de konuğu var. Tokat Belediye Başkanı Mehmet Kemal Yazıcıoğlu da konuğu yanında olacak Elif'in. Sözü hemen Elif'i de gördüm, onlara bırakıyoruz.
Esra Toptaş, İstanbul'dan yaklaşık sekiz yüz kilometre uzaktayız. Bilenlerin hemen tanıyacağı, arkamda da göreceği Tokat'tayız. Tokat Kalesi hemen arkamda görülüyor gördüğünüz üzere. Tokat'ın bu yıl dokuz yüz ellinci yılı, fethinin dokuz yüz ellinci yılı çok önemli. Tokat hem gastronomisiyle hem tarihiyle çok dikkat çeken bir şehrimiz. Ama Tokat'ı biz kimden dinleyeceğiz? Ee, Mehmet Kemal Yazıcıoğlu'ndan, belediye başkanımızdan dinleyeceğiz. Efendim hoş geldiniz yayınımıza. Ee, bizi çok güzel bir hava karşıladı. Öncelikle onu söyleyerek başlayayım İstanbul'dan gelince de. Çok temiz, çok güzel bir havası olduğunu söyleyeyim Tokat'ın. E, Fethi'nin dokuz yüz ellinci yılı olduğunu ifade ettik. Tokat'a dair neler söylemek istersiniz e, ve kutlamalar da yapıldı. Kutlamalardan söz etmek isterim. Neler söylemek istersiniz?
Tabii Tok- Tokat'ın dokuz yüz ellinci yılı, dokuz yüz ellinci yılını kutladık. Çok da güzel bir kutlama oldu. Ee, Milli Savunma Bakanlığımıza ait bir mehter takımı buraya geldi. Gerçekten bu tarihi lokasyonda da çok güzel oldu. Buranın ışıklandırması da gerçekten çok harikadır. Muhteşem bir Tokat Kalesi e, görüntüsünde bu kutlamayı gerçekleştirdik. Tabii Tokat işgal görmemiş bir yer. Tarihiyle, kültürüyle, gastronomisiyle çok zengin bir yer. E, biz de şimdi tam Sulu Sokak bölgesindeyiz. Deveciler Hanı bölgesi de diyebiliriz buraya. Burası biliyorsunuz İpek Yolu üzerinde tarihi lokasyonun tam göbeği. Tokat'ın gastronomisi, kültürü çok zengin. E, siz...
Deveciler Hanı Sokak dediniz değil mi?
Deveciler Hanı bölgesi diyoruz. Aslında burası Sulu Sokak olarak geçiyor. Ama buradaki develerden de gördüğünüz üzere burası İpek Yolu üzerinde olan şehirlerden bir tanesi.
Onu temsil eden.
Onu temsil etmesi bakımından konumlandırılmış. Tokat itlerin şehri, işte Yağıbasanımız, ilk astroloji müzemiz karşı tarafta. İşte şehir müzelerimiz, hem Kültür Bakanlığımıza ait müzemiz, hem belediyemize ait olan müzemiz. Tam turizm lokasyonu üzerinde en kıymetli yerlerden bir tanesiyiz. Sizi de Tokat'ta ağırlamaktan mutluyuz.
Şimdi müzeyi biz sizinle beraber gezdik. Çok kıymetli bir müze. on sekizinci yüzyıl Osmanlı çarşılarının anlatıldığı çok da güzel bir yer. Tokat'ın tüm tarihi de işlenmiş müzede. Kameraman arkadaşım da gösterebilirse. E, ziyaret saatleri de oldukça uzun. Pazar günleri açık olan nadir e, müzelerden biri herhalde diye düşünüyorum. Ve bir müze restoran da var.
Evet, bizim müze kafemiz burada. O hizmeti yeni açtık. Aynı zamanda şehir müzemiz belediyemize ait, ücretsizdir. Her zaman vatandaşlarımız yararlanması bakımından. Tabii az önce de ifade ettim. Tokat tarihi bakımından müthiş bir kültür ve zenginliğe ait. İşte Hititli diyebilirsiniz, Frigler, Bizans, Osmanlı, Danişment'in kurulduğu yer Niksar biliyorsunuz. Ee, Selçuklu şehri, Ee, yani o kadar çok büyük zenginlikler üzerinde duruyoruz ki biz. O yüzden Tokat'ın tanıtılmasına çok önem veriyoruz. Gelen turistlerimiz hem yerli hem yabancı zaten hayran kalıyor. Burası ilklerin şehri dediğim gibi. Burada birçok ilk eserleri görebilirsiniz. Ee, biz de tam o lokasyonun içerisindeyiz. Ama sadece ilkler demeyelim, aynı zamanda tarihle beraber biliyorsunuz gastronomi de peşi sıra gelir. Gastronomi bakımından da çok zengin bir yerdeyiz.
Tam onu soracaktım. Geçtiğimiz günlerde de bir gastrofest düzenlendi. E, Tokat çeşitlilik anlamında oldukça yüksek bir, bir kategoriye sahip olduğunu söylediniz. E, gastro çeşitliliği ve bu gastronomi anlamında neler düşünüyorsunuz, neler planlıyorsunuz?
Şimdi Tokat'ın tanıtılması bakımından önemli. Burası aslında Tokat tarım şehri. Tokat'ta yetişen ürünlerle şekilleniyor bu süreç. Ürün çeşitliliği bakımından Türkiye'de bir numarayız. Tabii herkes Tokat kebabını biliyor ama bir de zile pekmezimizden tutun batımızdan işte keşkeğimize kadar birçok ürün yelpazesine sahip ve zenginliklerle dolu bir şehirdeyiz. Tokat kebabımızın kıymeti dünyaca zaten artık ispatlanmış. Patlıcanı, domatesi, biberi, karayaka kuzusu gerçekten demleme usulüyle biliyorsunuz şekilleniyor. Ee, vatandaşlarımız buraya gelince aynı zamanda gastronomi konusunda müthiş bir zenginliğe de görmüş oluyor. Bu konuda da çok iddialıyız ve herkesi bekliyoruz.
E, tam da onu söyleyecektim. Sadece Tokat kebabı bilinip bir yemek yemeye gelinir mi diyebilirler. Geldiklerinde neler yiyecekler?
Vallahi dediğim gibi bat yiyecekler. Bizim yaprağımız çok meşhur biliyorsunuz. Yani özellikle yaprak sarmamız ağızda eriyor. E burası aynı zamanda sadece tarım şehrinin arasında bir tarafta hayvancılık da çok önemli. Üzüm bağlarıyla da çok meşhur. Özellikle meyvemiz. Ben buraya şöyle diyorum, yani bu toprak o kadar bereketli ki yani sekiz tane ovamız var. Farklı da üç rakımdan oluşuyor. E, o yüzden tarım şehri olarak adlandırmayı çok daha önemsiyorum. Bu konuda da çok ciddi çalışmaları ortaya koymaya çalışıyoruz. E, burası yüzde kırk altısı ormanlık bir alan. Hatta işte neredeyse yüzde elliye yakını. Karadeniz ve İç Anadolu ikliminin tam kesiştiği bir lokasyon. Az önce siz ifade ettiniz, hava ne kadar güzel dediniz değil mi? Gerçekten e, İstanbul'dan sonra iyi gelmiştir.
Kesinlikle çok temiz bir hava karşıladı bizi. Tam bir sonbahar. Sonbaharda gezilecek illerden biri bence Tokat. Gerçek sonbaharı hissediyorsunuz bu arada, onu söyleyeyim. Ilık bir rüzgar esiyor, hava temiz, yeşillik var. Çok hoşuma gitti açıkçası gerçekten.
Yani evet, gerçekten herkesi bekliyoruz Tokat'a. Son zamanlarda Tokat gerçekten hem gastronomisiyle hem tarihiyle çok ciddi manada ön plana çıktı. Ee, yani tabii sadece biz bir bölgedeyiz. Bizim ilçelerimizde de büyük zenginlikler var. Ya işte Niksar ayrı biliyorsunuz, Danişmentlerin başkenti. İşte Zile'miz biliyorsunuz, Sezar buraya gelmiş, geldim gördüm yendim evet. Cümlesini burada sarf etmiş. Ee, o yüzden burası çok kıymetli bir yer. Buraya gelince tarihe, geçmişe geri dönecekler.
Çok böyle nasıl diyeyim, bütün duyuları, tat alması, kokusu, duyması, işitmesi, havası, her şeyi mutedil. Hazreti Mevlana boş boşuna buraya gelip dememiş ki burası mutedil bir yer. Mutedil nedir? Dengeli ve düzenli. Her şeyi dengeli ve düzenli. Gastronomisi dengeli düzenli, tarihi dengeli düzenli, insanı dengeli düzenli. Burası ahde vefa örneğini sergilemiş. Gönül şehri, kin tutmayan şehir olarak geçmiş. Ee, bizim Hıdırlık Köprümüz var. Ee, biliyorsunuz bu kardeşlik ve barış sürecinde de burası aslında en güzel mesaj verilecek yerlerden bir tanesi. Gıyasettin Keyhüsrev tarafından Hıdırlık Köprüsü inşa edilmiş. Bu köprü inşa edilirken de işte yine tarihe dönersek burası gönül şehri olarak adlandırılmış. Üç oğlunu birleştirmek için yapılmış ve adına demişler ki burası gönülleri birleştiren köprü olsun. Burası gönülleri birleştiren şehir olsun. Burası kin tutmayan şehir olsun. O yüzden herkesi buraya bekliyoruz. Burada kardeşlik ve hoşgörünün en yoğun yaşandığı şehirlerden bir tanesi, atmosferlerden bir tanesine şahit olacaklar.
Çok da güzel bağladınız, ağzına sağlık. Çok teşekkür ediyorum. Yayınımızın sonuna geldik. Şöyle kaleyi görebilecek miyiz? Tokat'ı, Tokatlılar da illaki özlüyordur, ona da eminim. Ee, böyle kaleyi görerek bitirmeyi çok temenni etmek ediyorum açıkçası. Ee, yayın konuğumuz Tokat Belediye Başkanı Mehmet Kemal Yazıcıoğlu oldu. Tokat'ın tarihinden girdik, yemeklerinden çıktık, havasından bahsettik. Gerçekten bunu temin edebilirim. Belki bizim geldiğimiz zamana denk gelmiş olabilir ama gerçekten çok güzel, temiz bir, bir havası var. E, bu sokağı da hep beraber gezdik. Kameraman arkadaşım Selman Bektaş da ekranlarınıza da yansıttı. Çok keyifli, çok nostaljik, hatta çok da temiz de bir sokak. Çok da e, insanın bütün duyularına da hitap ediyor başkanımızın da ifade ettiği gibi diyelim. Sözü Tokat'tan İstanbul'a bırakalım.